Herkese merhaba. Motogp 2021 oyundayız. Oyun çıkalı yaklaşık bir ay kadar oldu. Bu oyunla ilgili motosiklet setuplarından, ayarlarından, bu ayarların birazcık genel prensiplerinden bahsedeceğim. Track Engineer, Manual Setup, lastiklerle başlıyoruz. Burada lastiklerde eski oyunda olduğu gibi 3 seçeneğimiz mevcut. Soft, Medium ve Hard diye. Çok uzun yarışlardaysanız eğer, yani uzun yarışlardan kastım 5-6 lap ve üzeri yarışlar. Bu tür yarışlarda medium ve hard kullanmak kesinlikle çok çok daha mantıklı. Çünkü lastik çok aşınabiliyor. Burada pistin kondisyonu da çok önemli. Ama soft lastiğin işe yaradığını ben çok fazla görmediğim için uzun yarışlarda hard'a ve medium'a yönelebilirsiniz. Onun dışında qualifying gibi, yani sıralama turlarında daha kısa sürede daha çabuk bir zaman süresine ulaşmak istiyorsanız kesinlikle soft lastik öneriyorum. Yine multiplayer modlarda genelde 3 laplik yarış açıyorlar. 3 laplik yarışta da soft lastiğin tutunma açısından daha çok işe yaradığını gördüm. Burada sıcaklık değerleri de çok etki ediyor. Uzun yarışlar için bunları dikkate alabilirsiniz ama yine de kısa yarışlar için soft lastik her zaman kullandığımı söyleyebilirim. Süspansiyonlara bakalım. Ön preload dediği, yani ön yüklemeden bahsediyoruz. Burada motosikletin yüksekliğini aslında etkileyen bir faktör. Yani süspansiyon tepkisini çok fazla değiştirmeden motosikleti yükseltip veya alçaltıyoruz. Burada ön yüklemeyi arttırmanın bize de avantajları, virajları daha duyarlı bir hale getirebiliriz motoru ama bu sefer de stabiliteden ödün vermiş oluyoruz. Ön tutuşu arttırmak sizin için önemliyse bunu birazcık arttırabilirsiniz. Understeer'ı çünkü engelleyecek bir faktör oluyor. Yine mesela atıyorum virajlara girişlerde, özellikle viraja girişlerde motosikleti yatırmakta zorlanıyorsam da bunu arttırdığında işe yaradığını gördüm. Fazla radikal kararlar vermiyorum şu an için. 8 ve 0 ya da 1, 2 gibi kullanmıyorum. Genellikle ortalama 4, 5 ve 6 derecelerinde kullanıyorum. Burada yeni bir ayarımız var. Diğer oyundan farklı olarak. Bu da yağ miktarı. Yağ miktarı da güzel bir trik olmuş. Yani burada da motosikleti çok fazla ağırlık merkezini değiştirmeden süspansiyonun sertleşmesini aslında bir nevi sağlamış oluyoruz. Miktarı arttırarak. Burada genellikle yüksek ayarlarda kullanıyorum bunu. 5, 6, 7 gibi bazen. Çok fazla düşürdüğüm zaman motorun çok stabil olmadığını fark ettiğim için bu ayarı genellikle 4'ün altında çok fazla kullanmadım.
Burada da yay sertliğimiz var. Yay sertliği de aslında sertliği arttırdıkça yük aktarımını bir nebze sınırlandırmış oluyoruz. Yani virajlarda daha duyarlı olabiliyor yay sertliğini arttırmak ama tabii stabiliteden yine ödün vermiş olabiliyoruz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani yine tabii ki tümsekli bir yerde bir pistte yarışıyorsak soft, yani onu birazcık daha düşükte kullanmak sertliği çok çok daha mantıklı. Genellikle 4-3 ayarlarında kullanıyorum. Yine çok fazla radikal değişimler henüz yapmıyorum bununla ilgili. Yay sertliği ile ilgili. Yay sertliğini arttırmak aynı zamanda çoğu zaman başıma geliyor. Viraj girişlerinde frenlediğim zaman viraja girmeden önce stopiye gelebiliyor alet. Yine yay sertliğini arttırmak, yani bir tık arttırmak stopinizi engelleyebilir. Yine sıkıştırma oranını da arttırmak stopiyi bir nebze engelleyebilir. Burada sıkıştırma, yay sıkıştırma oranımız ve geri bırakma. Yani yay hem aynı zamanda sıkışıyor, sonra bir tümseye girdiğimiz zaman önce sıkışıyor. Tümsekten çıkarken de kendini gevşetmek istiyor. Yani bu ikisinin oranıyla alakalı bunlar, bu değerler. Burada da yani tümsek ve çukurlarda tabii ki arttırdıkça daha dengeli bir hal alıyor ama azaltmak da virajlarda birazcık daha aslında yumuşak bir sürüş sağlıyor. Ama tabii azalttıkça daha fazla şasi hareketine sebep oluyor. Gevşetme ayarında da yine yani kısacası aslında eğer çok fazla eğim varsa, tümsek varsa ben bu ayarı düşükte kullanmayı tercih ediyorum. Daha dengeli oluyor motosiklet. Bunların hız ve freni de tabii ki etkisi oluyor. Hız ve frenlerde daha dengeli, özellikle stopi ve wheelie'yi engellemek için yani açık kullanabiliriz. Daha yüksek ayarlarda kullanabiliriz. Genel olarak bunları böyle açıklayabiliriz. Arka ayarlarda zaten ön ayarlarla aşağı yukarı dengeli bir şekilde yapmaya dikkat ediyorum. Zaten aynı mantıklar aşağı yukarı. Genel olarak süspansiyonlarla ilgili şöyle söyleyebiliriz. Yani uzun virajlar varsa pist içerisinde Katar gibi sert bir süspansiyon kullanmak çok çok daha mantıklı. Keskin virajlar içinde daha duyarlı bir süspansiyona ihtiyacımız olabiliyor. Yani Mugello gibi pistlerde özellikle.
Burada Final Ratio'dan bahsedelim. Genellikle motosikletin top speed ile alakalı oluyor çünkü. Eğer fazla top speed istiyorsak, motosikletin hızlı gitmesini istiyorsak özellikle son düzlüklerde dişlimizi küçültmemiz gerekiyor. Daha fazla çekiş istiyorsak da dişlimizi büyütmemiz gerekiyor. Benim için eğer viraj çıkışındaki atikliğim daha önemli diyorsanız arttırabilirsiniz. Ben bunu daha çok çünkü virajda daha sert çıkmak istiyorum ben. O yüzden yüksekte kullanabiliyorum. Ama Katar gibi pistlerde top speed istiyorsanız düzlüklerde, uzun düzlüğü olan pistlerde özellikle düşürmeniz motosikleti top speed'e daha top speed'ini görmenize daha iyi işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Burada yeni bir özellik var. Kaydırmalı debriyaj diye düşünebilirim bunu herhalde. Kaydırmalı debriyajın etkisi genellikle motosiklet frenine bir etkisi oluyor. Burada eğer hızlı bir şekilde durmak istiyorsanız aslında virajlara gelmeden yükseltebiliriz kaydırmalı debriyaj etkisini. Genellikle çok fazla oynamıyorum bununla. Ama eğer arkanız çok fazla kayıyorsa frenlemelerde burada bunu düşürtmeyi öneriyorum. Birazcık daha smooth bir motosiklete, motor freni daha smooth bir etkisi oluyor. Yine aynı şekilde arkanız fazla kayıyorsa eğer frenlemelerde az az sonra bahsederiz. Engine brake ayarında da birazcık kısma yaratabilirsiniz. Bu vites ayarlarını geçen senelerle aynı kullanıyorum. Bunlar için bakabilirsiniz pistlerin gear ratio'larına. Fren sistemine bakalım. Fren sisteminde neler var? Fren sisteminde burada da şöyle bir genel prensipten bahsedebiliriz yine. Yani küçük diskli frenler bize daha fazla kontrol sağlıyor. Uzun yarışlarda tabii heating ve cooling time'da göz önünde bulundurmalıyız. Yani fren diskleri optimum sıcaklıkta bize en iyi tutunmayı sağlıyor. Genellikle 320-340 arasında seçim yapıyorum. Çok uzun düzlüklerden sonraki frenlemelerde de High Mass'in 340 mm High Mass'in işe yaradığını gördüm. Genellikle 340 ve 320 kullanıyorum ama fren diskleri için. Yani benim için kontrol çok çok daha önemli. Motosikleti smooth kullanmak çok çok daha önemli. Ki bu oyunda da muhtemelen deneyimlediğim geçtiğimiz oyuna göre birazcık daha hızlı olabilmek için smooth kullanmak gerekiyor motosikleti. Motosiklet çok fazla ani kararlara iyi tepkiler vermiyor çünkü maalesef.
Bakalım elektronik sistemlere bakalım. Elektronik sistemlerde traction control var, çekiş sistemi. Bu ayarlar genellikle motosikletin gücüne çok fazla müdahale ederler. O yüzden özellikle controller kullanıyorsanız, trigger'lı bir gaz pedalınız varsa elinizde, gazı elinizle açıp kapatabiliyorsanız lineer bir şekilde traction kontrolü düşükte kullanmanızı öneririm. Çünkü yüksek bir ayarda kullandığımız zaman biliyorsunuz motosikletin çekişini kendisi düzenliyor. Ben sadece yağmurlu havalarda özellikle ya da uzun soluklu yarışlarda artık lastiğimin bitmeye yakın yıprandığı zamanlar bunu açıyorum yarış esnasında. HUD'dan bunları kontrol edebiliyoruz bu arada. Yarış içerisinde müdahale edebiliyoruz yani traction kontrolüne. Genelde 3'te kullanıyorum. Engine brake, motor freni dediğimiz şey. Motor freninde vites düşürdüğümüzde bizim çok işimize yarıyor. Vites düşürürken aynı zamanda motorda frenlemiş oluyoruz. Bir fren kullanmadan, manet kullanmadan. Bunu da genellikle 4'te kullanıyorum. Motor freni seviyorum. Virajı virajı bağlayan viraj türlerinde. Engine brake'i belki birazcık kısabilirsiniz. Çünkü bir viraja girdiniz ve bir sonraki viraja girerken fren yapmadan ama motosikleti de çok frenlemeden, yapısını çok fazla bozmadan şasisini frenlemek istiyorsanız daha smooth bir frenleme ile engine brake'i kısabilirsiniz. Ben genellikle 4'te kullanıyorum bunu. Anti-wheelie de yine tabii ki motorun gücüne çok fazla etki ediyor. Motosikletin önünü kaldırmamaya çalışıyor çünkü. Bunu body pozisyonuyla bazen ayarlayabiliyorsunuz ama tabii ki anti-wheelie kadar etkili olmuyor. Yani vücut pozisyonunuzu öne doğru ağırlığınızı vererek anti-wheelie'yi engellemeye çalışabiliyorsunuz. Ama anti-wheelie'yi de genellikle 3'te kullanıyorum veya 4'te kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi motosikletin gücüne çok etki ediyor bunlar. Özellikle böyle tümseye doğru çıkılan virajlar varsa burada belki anti-wheelie'yi birazcık açabilirsiniz. Power Mapping'de kesinlikle eğer yarışta bir benzin yoksa multiplayer yarışların çoğunda genellikle benzin kapatıyorlar. Benzinin olmadığı yarışların hepsinde Power Mapping full kullanmanızı öneriyorum. Çünkü burada bir ekonomik davranacağımız bir durum yok. Ama yarışlarda bunu ciddi anlamda iyi idare etmeniz gerekiyor. Çünkü benzininiz bitebiliyor. Uzun soluklu yarışlarda özellikle benzininiz bitebilir. Power Mapping'i kullanmada ona dikkat edebilirsiniz. Bunun dışında aklıma gelenler bunlar. Oyunu daha yeni yeni deneyimliyorum. Dediğim gibi hani yeni bir şeyler daha keşfedersem bunları sizinle paylaşırım.
Genel olarak böyle oyun. Yani burada profesyonel oyuncuların, e-spor oyuncuların ayarlarını kullanmak çoğu zaman daha mantıklı. Çünkü yani bizden çok çok daha uzun zamanlar geçiriyorlar ve çok çok daha fazla deneyimleri oluyor. Bunları deneyimliyorlar. Yani bizim bunları oturup saatlerce deneyimleyecek şansımız olmuyor. O yüzden onların ayarlarını takip edebilirsiniz. Ben de onların ayarlarını çoğu zaman takip ediyorum. Kendi ayarlarımla kıyaslıyorum bu ayarları. Bunun dışında Twitch'te yine whereismyhelmet kanalında yarışlar yapıyorum arkadaşlarımla. Buna katılmak isterseniz de çok mutlu olurum. Birlikte sürmüş oluruz, yarışmış oluruz, güzel vakit geçirmiş oluruz. Yine sizin kendi deneyimlediğiniz şeyler varsa ayarlarla ilgili yorumlarda onlarla tartışabiliriz. Hepinize iyi sürüşler diliyorum.